Herkese merhaba arkadaşlar ben Muhammed Musab. Bugün Güçlü Kaan'ın sezon finali geliyor. Arkadaşlar bu bölümün konusunu söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Anlamaya çalışın. Ee, Şimdi videomuza geçiyoruz. Ama ilk bir size konser vermem lazım.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Evet gençler. Yarın konferans salonunda çok güzel bir etkinliğimiz var. Etkinlik ise başka.
Ben seçeyim.
Siz aday olmak istemeyen öğrencilere seçeneklerinizi sunacaksınız. Güzel seçenek sunarsanız başkan olursunuz. Değil mi Zeynep'le Masal? Ah bu arada geçen bölüm onları ben kurtardım. Kendileri bir şey yapamadılar.
Aynen aynen.
Kesin öyledir hocam. Sen sus bakayım beni rezil etmeyin. Hocam ben aday olurum.
Ben de olurum. Gereksiz şey ama. Ya benim e, gözümde kız erkek ayrı havuz kulübü getirmek.
O kını seveyim güzel fikir.
Güzel olmayacak da kötü mü olacak? Havalıyım işte.
Dünyayı tersine döndürme. Sen havalı falan değilsin.
Ne var kıskandın mı canım? Başkan ben olacağım.
Hı hı havalı Zeyno. Havalıysan Zeyno demem lazım sana.
Sus, bok.
Açsam lakapları sana yediririm.
Ben doymam ama sen kendin doyarsın.
Hı hı sen lakaplara doymuyorsun ya.
Masal, elimin tersindesin.
Sen benim elimin dışındasın ama.
Hele bir bana laf sok. O zaman bak ne yapacağım sana.
Ben sana laf sokmam ki yediririm.
Ben de kusur sana yedirmesini bilirim ama.
Bence sen lafları kusmak değil, bebek mamasını kusarsın.
Of bir git ya seninle uğraşamam.
Sen oraya gidiyorsan ben de buraya gidiyorum. Zeynep! Masal! Ders bitti mi gidiyorsunuz? Duvara bakmaya mı gidiyorsunuz ya? O... Tamam hocam sıkıntı yok. O söz, o laflarına dikkat et. O laflarına dikkat et.
Evet sayın öğrenciler. Okulumuzun başkanı olmak için sizlere şimdi seçenek sunacağım. Eğer ben başkan olursam okula havuz kulübü getireceğim. Ve okulda film yaptırtacağım.
Sen ol başkan.
Oo.
Üstelik bu korku filmi.
En büyük başkan bizim başkan.
Ve Grandi'yi çağırıp konser verdirteceğim.
Sen ol başkan.
Başkan
Alkışlar gelmeye başladı.
Evet sevgili öğrenciler. Okulumuzun başkanı olmak için sizlere ne var ne yoksa sunacağım. Okulumuzun başkanı olursam okuldaki kantindeki tostları sucukları arttıracağım. Burger King'den sınırsız hamburger yedireceğim.
Zeynep'in yerini dolduramazsın.
Burger King aynen.
Söyleyemiyorsun.